Ve Fenerbahçe'de son senesi olan Başkan Ali Koç rüya kadroyu kurmak için son dokunuşlarını gerçekleştiriyor. Orta sahayı geçilmez hale getirmek isteyen İsmail Hoca için Nicolas Dominguez, Rade Krunic ve Cengiz Ünder'le resmi temaslar başladı. Ama önce beğen tuşuna basmanız için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve başlıyoruz. İlk olarak Nicolas Dominguez Bologna'ya kesin olarak ayrılmak istediğini iletti. Corriere dello Sport'a göre Fenerbahçe Dominguez için Bologna'ya son olarak on milyon euro ve sonraki satıştan yüzde on pay teklif etti. Yeni transferler için kaynak arayan ve şu ana kadar sadece üç milyon euroluk satış yapabilen İtalyan ekibi ise yirmi milyon euro bedelden aşağı inerek on iki milyon euro ve sonraki satıştan yüzde otuz istedi. İki taraf arasındaki görüşmelerin devam ettiği ve anlaşmanın kısa sürede sağlanabileceği vurgulandı. İtalya'dan Dzeko ve Becao'yu alan Fenerbahçe'nin Dominguez'e üç milyon euro maaş teklif ettiği ve Arjantinli oyuncunun bu teklifi kabul ettiği de belirtildi. Nasıl kabul etmesin? Bologna'da sadece dokuz yüz bin euroya oynuyor. Ve Cengiz Ünder. Milli Yıldız Marsilya'nın hazırlık maçında bile kadroya alınmadı. Tribünden takip etti. Sarı lacivertli formayı giymeyi kabul etti. Fenerbahçe Cengiz Ünder için Marsilya ile görüşmelerinde sona geldi. Marsilya'nın talepleri on iki milyon euro civarına kadar indirildi ve bu fiyatta anlaşma sağlandı. Cengiz Ünder ise Fenerbahçe'nin dört yıllık sözleşme teklifine evet dedi. Özellikle Edin Dzeko'nun çağrısı ve yakın çevresinin iknaları sonrası Fenerbahçe'ye gelme kararı aldı. Ayrıca Fenerbahçe Milan'dan Rade Krunic'i resmen istedi. Milan oyuncusunun geleceğine dair henüz kararını vermedi. Karşılıklı temaslar sürecek. Milan Sportif Direktörü Antonio Ottavio, Fenerbahçe'nin Krunic'e ilgisini yalanlayamam dedi. Bakalım altı numara için bu yetenekli ayak sarı lacivertli formayı giyecek mi?